Her çıkışın bir inişi olduğu gibi her gidişin de bir dönüşü vardır. Bazen eksilerek, bazen de çoğalarak. Benimki de böyle bir dönüş. Büyük umutlarla gittiğim Amerika'dan kucağımda on aylık bebeğimle beraber dönüyorum. Ne cebimde taksiye yetecek kadar param, ne de aklımda babama söyleyebileceğim destekli bir yalan var. Karşısına geçip ben artık büyüdüm, bu benim hayatım diye bağırırken sonumun böyle olacağını hiç düşünmemiştim. Keşke çıktığım o kapıyı babamın yüzüne böylesine sert çarpmasaydım. Bir gün o kapıya dönmek zorunda kalabileceğimi düşünseydim. Aşk işte. İnsanın aklını başından alıveriyor.
Getir kızım bir okuyayım.
Pardon. Sonucuna razıyım diye heyecanla adımladığım yolun bir çıkmaz sokakta son bulacağını tahmin edemezdim. Her şeye, herkese rağmen direndim. Ama olmadı. Artık pes ettim. Yenildim. Şimdi o karanlık çıkmazda tek başımayım. Kimsesizim. Çaresizim. Oysa her şey çok güzel başlamıştı. İlklerim oldu Ertan. İlk gülüşüm, ilk bakışım, ilk dokunuşum ve ilk tekme yiyişim. İşte bu benim Ertan'dan yediğim ilk tekmeydi. İlk olmasından daha önemli olan şeyse bana onu getirmiş olmasıydı.
Daha önce kimsenin gözlerinde kaybolmamış, kimsenin ellerinde var olmamıştım. Öylesine bir varoluş da değildi benimkisi. Ertan'la birlikte kendimi keşfetmiş, kalbimin yerini öğrenmiştim. O ilk buluşma yok mu? Başımı döndüren, dizlerimi titreten, kalbimi göğüs kafesimden çıkacakmış gibi çarptıran o ilk zarif öpücük. Aşktan gözlerim kör olmuştu. İkinci tekmenin gelişini bu yüzden göremedim. Babam. Ama olsun. Babamdan kaçması beni sevmediği anlamına gelmezdi ki. Ben onu seviyordum. O da beni. Hem beni sevmese Amerika'da okurken yanında olmamı ister miydi? Amerika'da yaşamak. Rüyamda görsem inanmazdım. Artık kimse umurumda değildi. Koskoca dünyada bir tek ikimiz vardık sanki. Özgürdük. Mutluyduk. Aşıktık. Kimse geç kaldın diye aramıyor. Sokakta sevgilimle gezerken birilerine görüneceğim korkusu yaşamıyordum.
Benim kararım, sonucuna razıyım. Ben bilirim beni sizden ziyade.
Aşkım ayaklarımı yerden kesmişti bir kere. Başım dönüyor, içimdeki kıpırtı dur durak bilmiyordu. Adeta bulutlara doğru hızla yükseliyordum.
Yere çakılışım da bulutlara yükselişim kadar hızlı oldu. Hamileydim.
Özür dilerim. Ben şu anda seninle evlenemem. Bu bebeği kabul edemem.
Nasıl ya? Ya ben anne olmak için kendimi hazır hissediyorum ama sen bu evlilik için kendini hazır hissetmiyorsun, öyle mi? Sanki bilmiyorsun üç aylık hamile olduğumu.
Aldıralım.
Bıraktım her şeyimi yaşamak için seni, sana öyle gelmedi mi? Yok mu hiç cesaretin içimde emanetin, bekledim çok
Tabii ki aldıramazdım.
Zeynep! Zeynep!
gelmedin.
Zeynep!
Bilmezdim nedir doğru nedir yalan, yanımdayken durmuştu zaman. Bitti, masal bitti, hayal bitti, rüyam. Şimdi nerede o kahraman? Şimdi nerede
Belki de bu bebek onu değiştirecek, her şey yeniden başlamamıza sebep olacaktı.
bıraktım
Bu bebekle beraber umutlar yeniden yeşerecek, sevdiğim adam yine ilk günkü aşkla bana gelecekti.
gelmedi mi?
Gelir diye bekledim.
Yok mu hiç cesaretin içimde emanetin, bekledim çok gelmedin.
Bekledim. Bekledim. Ama o gelmedi. İşte bu bana attığı en son ve en sert tekme olmuştu. Kucağımda yeni doğmuş bebeğimle bir başıma kalmıştım. Ama pes etmedim. Bu ülkede benim gibi bir sürü genç anne kendi ayakları üzerinde durabiliyordu. Ben niye duramayacaktım? Pek tabii servis yapabilir, kahve doldurup sipariş alabilirdim. İşte şimdi tam zamanıydı. Yılmadığımı, yıkılmadığımı kanıtlamanın tam zamanı. What?
I can't.
Please, two more hours. Samantha, please. Samantha.
Ama yapamadım. Bir yıla yakın bir süre kendime bile itiraf edemesem de yenilmiştim. Please, I'm, I am desperate.
Get out!
Tamam. Tamam, geçti. Geçti.
İşte bu da benim hikayem. <laughs> Gerçi pek bir başarı hikayesi sayılmaz. Tek istediğim kendi kararlarımı almak, özgür olmaktı. Zengin ve köklü bir ailenin biricik oğlu, tek erkek varisiyim. Bu yüzden hayatımdaki her adım en ince ayrıntısına kadar planlanmıştı. Daha altı yaşındayken evleneceğim kız bile belliydi. İrem. İkimiz evlenecek, ailelerimize bu büyük ortaklığın meyvelerini sunacaktık. Para, güç ve güzel bir kadın. Birçok erkeğin sahip olmak isteyeceği her şey vardı bu hikayede. Peki ya özgürlük? Ne yazık ki hiçbir zaman ailemin planları benim planlarımla aynı olmadı. Karşı çıkacak gücü bulana kadar kaçtım. Vakit kazanabilmek için önce yatılı okulu, sonra da Amerika'da okuma isteğimi kullandım. Yani anlayacağınız ailemden ve nişanlımdan uzak kalmak için her şeyi yaptım. Tek isteğim özgür olmaktı. Hesapsız, kitapsız, kuralsız yaşamak.
Dokunmayın asla benim hayalim, benim geleceğim, umudum, düşlerim.
Ve özgürce aşık olmak.
Ben yaşarım günü dünden ziyade.
Gerçek aşkı bulursam aileme karşı koyacak bir sebebim olacaktı. Bu yüzden yıllar boyunca umutla aşkı beklemiş ve onu okyanusun ta ötesinde bulmuştum. Summer. Onunlayken kışlar yaz oluyor, zaman su gibi akıyordu. Gözlerimdeki gözlerini, avucumdaki elini, tenimdeki nefesini kaybetmek istemiyordum. Onunla evlenmeli, onsuz kalma ihtimalini aklımdan da kalbimden de silmeliydim.
Yanılmış olamazdım. Tamam, daha önce hiç kimseye evlenme teklif edecek kadar ileriye gitmemiştim. Ama bana bunu yaptıran duygu aşk değilse neydi? We have been together over a year. <laughs> And I love you madly.
Oh my gosh.
Will you marry me?
I am not ready for this, Fatih. I, I'm not in love with you. We've only been together for a year. I, I can't do this.
What?
Forgive me for saying this, Fatih, but this thing you're feeling, it isn't love.
So, Summer. Çaresizim. I'm desperate.
You are not my type.
Aşk neydi? Neredeydi? Kiminleydi?
Bilmiyorum. Düşüyor muyuz?
Düşüyor muyuz? Düşüyor muyuz? Düşmüyoruz. Sakin olun. Allah'ım ne olur düşelim de olma bir şey olmasın. Lütfen. Benim ömrümden umurumda ver lütfen Allah'ım. Yok tamam anneciğim tamam tamam yok bir şey yok bir şey. Eşhedü, eşhedü, eşhedü enne, eşhedü enne.
Hanımefendi. La, la ilahe illallah, bir sakin olur musunuz? Bakın söyledi, düş, düşmüyoruz dedi.
Allah'ım düşüyoruz, düşüyoruz. Oha! Ne oluyoruz be? Ne biçim sarılmışsın be? Hayvan.
Hanımefendi ne diyorsunuz? Kucağıma gelip oturan sizsiniz. Ben mi hayvanım?
Ben bilerek isteyerek mi kucağınıza oturdum sizin? Uçak sallandı, düştüm ben oraya.
Türbülans o.
Tür, türbülans olduğunu ben de biliyorum. Zeki. Bizim nasıl zekiler var zaten sadece değil mi? Allah Allah. Ne?
Hanımefendi hemen şöyle oturur musunuz?
Ben oraya oturamam. Benim yerim orası değil. Benim yerim şu arka taraf.
Anlaşılan ekonomi klas yolcuları da sizden illallah etmiş. Ama ben çocukları severim.
Buyurun çekinmeyin. Bizim için hiçbir sakıncası yok.
Ee, madem sizin için bir sakıncası yok. Yani pardon.
Ama...
Çantanızı getireyim ben size.
Teşekkür ederim. Bu da küçük bey için.
Hı. Teşekkürler. Hı? Hadi al bakalım. Hadi içmeyecek misin? Hayatta kalmamızın şerefine. Ah. Tamam, yok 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 <laughs> merak etme. Şey sen uyuyunca o düşmesin diye aldım ben de.
Çok sağ ol ya. Bana normalde hiç olmaz böyle bir şey ama yani içim geçmiş uçaktan herhalde. Kusura bakma.
Önemli değil, bizim keyfimiz gayet yerinde. Beraber içiyoruz. Hatta ikimiz de seks seviyoruz. Karıştırmayı çok sevmiyoruz.
Çantamı karıştırmışsın ama. Yani biberonu bulduğuna göre.
Ha yok, o konuda hostes hanım yardımcı oldu şimdi, acıkmıştı. Gerçi pek sevmedi bunu ama.
Evet.
Hı?
Çünkü sevmez çünkü maalesef anne sütünden hala vazgeçemedi. Gel bakalım. Gel gel gel. Gel anne. Oh. Oh.
Ay, <laughs> pardon. Ben Fatih bu arada.
Ee, zamanlaman çok kötü Fatih.
Evet, özür dilerim. Ya, kusura bakma <laughs> böyle üst üste geldi ama yani.
Sen kusura bakma, ben bayağı kucağına düştüm. Hayvan falan dedim sana. Özür dilerim.
Estağfurullah.
Bu arada ben de Zeynep.
Memnun oldum.
Ben de.
Çok tatlı bir çocuk. Böyle usluca oturdu kucağımda. Sana hiç benzemiyor. Şey, kucak kısmı olarak değil yani, sima olarak hiç benzemiyor. Belli ki babasına çekmiş.
Yemek yemeye pek niyetin yok galiba. Oyun oynuyorsun benimle. Ah anneciğim ah. E, Amerika'da mı yaşıyorsun?
Ee, evet, yani bir süre yaşadım, okudum, gezdim. Şimdi dönüyorum işte. Sen?
Ben iki yıl New York'ta yaşadım.
Hı hı.
Şimdi ailemin yanına gidiyorum.
Yani babayı evde bıraktınız, gezmelere mi gidiyorsunuz? Ha ufaklık. Şey, yanlış bir şey söylemedim umarım.
Yo. Bekar bir anneyim ben.
Ha tamam. Evet.
Yani e, yanlış anlama, öyle deyince e, ben şey yaptım, bu sperm şeysinden doğurdum. Yani e, sperm bankası, bankadan, yani sperm bankasından.
Banka.
Hı hı.
Cesursun. Ailen de seninle gurur duyuyordur tabii.
<laughs> Pek öyle denmez.
Hmm. Bilmiyorlar mı?
Bilmiyorlar. Ve ben nasıl söyleyeceğim onu hiç bilmiyorum.
Zormuş.
Evet, zor. Aslında tek ihtiyacım olan şey zaman. Yani birazcık zaman.
Zaman derken?
Neyse ya, biz senin bayağı kafanı şişirdik.
Yok, estağfurullah.
Sayın yolcularımız, iniş için alçalmaya başlıyoruz. Şimdi lütfen yerlerinize oturunuz. Kemerinizi bağlayınız, koltuğunuzu dik, masanızı kapalı ve güneşliğinizi açık duruma getiriniz.
Oo, biz bayağı dağıldık. Arkada da eşyalarım kaldı da biz geçelim arka tarafa.
Olduğunu kontrol ediniz. Cep Ve taşınabilir bilgisayar dahil tüm elektronik aletlerinizi kapatınız. Emniyet
Teşekkür ederim Fatih.
Zeynep. Zeynep. Bu bende kaldı.
Ay hayatımı kurtardın.
Altı ay.
Ha?
Altı ay yeter mi? Yani e, uçakta biraz daha zamanım olmasını isterdim dedin ya. E, hani bu durumu, çocuk durumunu açıklayabilmek için onu diyorum.
<laughs> Ne yapacağız? Zamanı mı durduracağım?
Yok yani benim de seninkine benzer bir durumum var. Yani benim de zamana ihtiyacım var. Hani belki ne bileyim birbirimize yardımcı oluruz diye düşündüm.
Ben anlamadım yani nasıl bir yardımdan bahsediyorsun?
İşte şey, karım olur musun?
Yavaş.
Ee,
Sen uçakta çok mu içtin ya business'ta beleş içkiyi bulunca ha?
yok yok ee, yanlış anladın sen. Yani benim bir an önce biriyle evlenmem gerekiyor.
E git evlen, bir sürü televizyon programı var, evlendiriyorlar milleti.
Yok öyle de değil. Yani ailem beni biriyle zorla evlendirmek istiyor.
Eşek kertmesi mi?
Kerttiler beni. Yani bu evliliği ertelemem için benim bir bahane bulmam şart. Senin de zamana ihtiyacın var. Hani biz ikimiz bir eş olarak görünürsek e, kesin ertelenir diye düşünüyorum. Ha?
Sonra ne olacak?
Sonra düşünürüz. Hem bak ben varlıklı bir aileden geliyorum. E, yani istersen para da verebilirim sana.
Sen beni ne zannettin ya? Ben hayat kadını mıyım? Gerizekalı parası varmış.
Ya Allah'ım ya kusura, bak kusura bakma özür dilerim.
Aa.
Öyle demek istemedim.
Ya ya eşeklik yapmaktan vazgeç ya da özür dileme.
Zeynep. Zeynep tamam. Tamam tamam.
Dur çünkü ikisi bir arada hiç inandırıcı durmuyor. Of. Ağırlaştı bu.
Zeynep bak ben yıllardır kaçıyorum. Yani Amerika'ya gittim. Sırf istediğim, tercih ettiğim hayatı yaşamak için. Ama artık kaçacak yerim de kalmadı. Yani sen bu durumunu anlatınca ne bileyim belki mantıklı bir teklif olabilir diye düşünmüştüm. Ne diyorsun?
Sen şey misin?
Ne?
Şey.
Ha yok, <clears throat> yok, yok, yok öyle öyle değil.
Ya tercih ettiğim hayat falan deyince öyle sandım.
Ha yok yani şey ben o anlamda dememiştim. Öyle değil yani.
Peki.
Nasıl?
Ama bir şartım var.
Tamam.
S- Sen nasıl beni ailene karın olarak göstereceksen, ben de seni aileme çocuğumun babası olarak göstereceğim. Okey?
Okey, okey sen yeter ki evet de, tamam. Ne olur bak çok çaresiz. Önce hangimizin evine gidelim?
Önce sana gidelim.
Gel babacığım.
Şunu bana ver çünkü çok ağır.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.